Yanlışlanmış olsun. İkincisi, hani e, diyoruz ya, yine teorinin tanımını aslında hep yanlış anlayarak konuşuyoruz. Teori ispatlanmamış, ispatlandığında kanun olan bir şey değildir. Tam tersine teori ispatlanmış hipotezleri içeren ve bunların ispatlanmasında kanunların kullanıldığı bir genel açıklama biçimidir. Mesela görelilik teorisine biz nereden ulaşıyoruz aslında? Fiziğin belli kanıtlarından ulaşıyoruz. Ama evrimsel biyolojiye baktığımız zaman yine aynı şekilde biyolojinin kendi içindeki çalışmalardan biz ulaşıyoruz aslında. Evrim diye bir şeyden bahsediyoruz. Bu yurt dışında veya başka yerlerde artık herhangi bir bilimsel tartışmaya konu değil. Amerika'da ben size söyleyeyim, yıllık e, çıkan yayın sayısına, evrimsel biyolojinin argümanlarını kullanan, bunların derdi ispatlamak değil. Onu bir teknik ve bir bakış olarak kullanıyor. Sırf Amerika'da çıkan yayın sayısı otuz beş bin civarında her yıl. Değişik alanlarda bunlar. Yani tıptan biyoteknolojiye, sınıflandırmaya, salt evrimsel çalışmalara varıncaya kadar bu kadar yüksek bir alanı kapsıyor aslında. Dolayısıyla hani e, burada evrimle ilgili kafa karışıklığı aslında bunun e, içerik olarak dolu olmamasından değil, tabiri caizse ayakları yere basmamasından değil, bilhassa tarihsel sebeplerle politize edilmesinden kaynaklanıyor. Şimdi bunun hani e, bir ateizm olarak algılanması, ateistler açısından bunun böyle görülmesi de yanlış. İnanan kimse açısından da bunun bir ateizm propagandası olarak görülmesi de yanlış. İnan Bey çok doğru şey söyledi. Bunu söyleyen kimse evrimci ise evrimi bilmiyor. İnançlı kimse ise hani evrime, evrimci olmak inançsızlığı gerektirmez demek istemiyorum ben. O da inancı bilmiyor demektir yani. Ben şimdi düşünsenize e, çok inançlı birisiyim ve inancıma ben doğadan kanıt arıyorum aslında. Yaratılış bilimi denen şey bu. E o zaman siz içinizde şüphe var demektir.
Yani evrim teorisi e, Tanrı'yı reddeden bir teori böyle algılanıyor değil mi?
Hayır, değildir. Değildir. Başlangıçta bak, başlangıçta tarihsel olarak öyle algılanmıştır. Çünkü aslında baktığımız zaman aslında burjuvazinin oluşmasındaki kırılma noktasıdır kiliseyle. E, bildiğimiz laik devlet arasındaki e, net ayrışmanın olduğu döneme denk gelir çünkü. Yine çıkar çatışmasının aslında içerisinde ideolojik kamplarda boğulur onun biyolojik bir yaklaşım olduğu. Darwin de zaten bundan dolayı buna çok şeydir aslında, şikayetçi bir pozisyondadır. Bunu değişik mektuplarında, yazılarında görürüz. Ee, sırası gelmişken ben şunu da söyleyeyim. Ee, şimdi evrim sözcüğünü niye kullanmalı dedi e, Kemal Hoca. Ondan birazcık ben bahsedeyim isterseniz. İlk baskılarında, ilk baskısında evrim sözcüğü geçmez. Çünkü Darwin'deki, Darwin'in dönemindeki biçimiyle evrim sözcüğü başlangıçta kapalı olan ve daha sonra tıpkı embriyonik gelişimde olduğu gibi nihai bir sona doğru giden bir ereksellik taşıyan bir anlamı vardır. Yani hmm. progresif bir tanımı, ilerlemeci bir tanımı vardır. Yani geleceğin geçmişten doğrudan kestirilebildiği bir bağlam içerir. Darwin bu anlamdan, bu ereksellikten Kaçınmak için kullanmamıştır evrimi ama daha sonra niye kullanmıştır? Çünkü kendisinin ortaya koyduğu çerçeve üzerine gelen akademik eleştiriler daha çok evrimsel biyolojinin ortak köken vurgusuna destekler yönde olduğu için bunu daha sonra kendi anladığı biçimiyle, akademinin kabul ettiği biçimiyle ama öncesinde farklı bir şekilde anlaşıldığı, evrildiği için kelime evrim kelimesini kullanır. İçi rahattır o zaman.
Hı.
Dolayısıyla böyle bir zihinsel bir kesintinin, daha doğrusu dönüşümün sonucudur o. İlkinde kullanmaz. Çünkü ilkinde kullandığı zaman evrim aslında evrimin ruhuna, evrimsel biyolojinin yaklaşımına tam tersine bir şeydir. Çünkü bir şeyi baştan böyle katlara açılan ve nihai bir duruma giden bir şekilde tanımlıyorsunuz aslında. Özellikle mesela Darwin dönemindeki o beşeri bilimcilerin hı hı. özellikle evrimi her alana uygulamasına da çok yakındır mesela. Çünkü evrimi hakikaten de benim inandığım şey evrimsel biyoloji olarak bakıyorsak aslında evrimsel biyolojinin sınırları içerisinde öncelikle anlamaya başlamalıyız ki daha sonraki alanlar açısından ilişkisini görmek ve eleştirmek için.
Hı hı. Anlıyorum.
Dolayısıyla evrim kelimesini kullanmasının sebebinde aslında bu yatar Darwin'in ilk baskılarında baktığımız zaman. İnanç açısından bir şey söylememi isterseniz eğer çok doğaldır bir insanın Müslüman da olması, evrimde çalışması, evrimi anlaması, evet, kabul etmesi çok doğal bir şeydir. İnanın da söylediği gibi ikisi ayrı şeylerdir bunların. Ve zaten kendi inancı açısından maddi kanıt aramayan kimse, değil mi? Orada duruyor kutsal kitap zaten.
Hı hı.
Senin bunun dışında işin ne? Peki onun söylediklerinin dışında? Oraya gitmiş oluyorsun sen zaten. İnanç açısından aslında içinde şüphe olmayan kimse dolayısıyla evrimde anlar ve onu inancına zıt olarak kabul etmez. Ben bunu böyle görüyorum. Dolayısıyla dünyanın her tarafında bakın ben bir isim söyleyeyim size. Theodor Dobzhansky vardır. Biz bugün türleşmeye ilişkin yaklaşımlarımızın çoğunu biz ona borçluyuz. Çok büyük evrimcidir. Ve yazdığı kitap türlerin kökeninden sonra en çok okunan kitaplardan biriydi. Bugünkü evrimsel biyoloji şekillendirmesi anlamında.
Hı hı.
Ve Dobzhansky çok koyu dindardı. Çok koyu dindardı Dobzhansky. Yani kelimenin bilimsel anlamıyla Darwinist olmasıyla beraber Dobzhansky ölümüne kadar koyu dindardı. Ama hiçbir makalesinde Dobzhansky'nin ikisinin birbirine karıştığını görmezsiniz. Yani bence durum çok net aslında. İnanın söylediği gibi iki farklı boyut, iki farklı alan.
Onun öğrencisi,
Dolayısıyla bu çok doğal bir şeydir aslında. Böyle bir sürü evrimsel biyologlar benim tanıdığım mesela yurt dışında, Amerika'da, Hollanda'da veya İngiltere'de.
Sayın Kence bir şey söylüyordu.
Dobzhansky'nin öğrencisi Ayala, Francisco Ayala, yani İspanyol kökenli, evet rahip olarak başlamış.
Francisco Ayala rahip olarak başlamıştır.
Şimdi Amerika'da önde gelen e, evrim biyoloğudur. E, hala çok e, moleküler evrim konusunda üretiyor.
E bizden İsmail Hakkı İzmirli, biyoloji öğretmenidir.
Hı.
İslam felsefesine çok hakimdir. Evet. Aynı zamanda şeydir, yani evrimci yaklaşımı vardır. Ve bunu aslında e, İslam felsefesi açısından evrimsel düşünce tarihi üzerine yapıtları vardır mesela. Hiç kimse İsmail Hakkı İzmir'in herhalde e, inancının tamlığından şüphe edemez yani adamın gelişimine falan baktığınız zaman yani. E, dolayısıyla şimdi zaten bu örneklerle Hani buradaki, bu topraklardaki coğrafya böyleyken zaten Müslümanlığın içerisinde benim bildiğim kadarıyla e, tıpkı Amerika'dan gelen yaratıcıda olan şeylerin hiçbirisi olmamasına, böyle bir gelenekte bulunmamasına rağmen, Müslümanlığın böyle bir yapıya sahip olmasına rağmen son dediğim gibi yirmi beş yılda aslında biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Evangelistlerin Amerika'da çok sıkıntı gösteren ve tartışan, Amerikalıların da hiç sevmediği aslında evangelistlerin böyle radikal görüşlerini, ki bunların hepsi aynı zamanda Müslüman karşıtır baktığınız zaman.
Hı.
Ayrımcıdır ve ırkçılığa kadar vardırlar. Tabii. Onların kitaplarını basıyoruz. Onların atlasları dağıtılıyor falan filan yani. Şimdi bu, bu, bu ne biçim şeydir hani? Bu ne perhiz, bu ne e, salatadır yani.
Orada tutturamadıkları şeyi Türkiye'ye ihraç ettiler.
Turşudur veya işte. Dolayısıyla hani özellikle bu noktayı iyi vurgulamak gerekiyor. Müslümanlığın geleneğinde benim bildiğim okuduğum kadarıyla böyle bir şey yok zaten. Yekten evrim karşıtlığı ve bunu inancın karşısına koymak. Ve şimdi bunun bilgisine sahip olan bir insanın dahi en azından ben o, olumlu bir başlangıç yapabileceğine ben inanıyorum yani. Birini bir olarak kabul edecek ve diğerinin yeri zaten ayrı olması lazım. Ve zaten ayrı değilse birbirine karışıyorsa ve o zaman senin inancında problem var demektir zaten.
Orada bir sıkıntı var galiba algılanışta.
Orada bir sıkıntı var demektir yani.
Aslında tarihe de baktığımızda arada da konuştuk. bin sekiz yüz yetmişlere kadar da, yani Ahmet Mithat Efendi'ye kadar da gidiyor. Ee, evrim teorisinin konuşulması çok da yeni bir şey değil.
Tabii. Tabii Ahmet Mithat'taki çerçeve biraz kabadır, oldukça kabadır ama ilk bahseden odur mesela.
Hı hı.
Ee, daha sonra bunun bütün şeyi var tabii ki. Ee, fakat Türkiye'ye evrimsel biyolojinin, daha doğrusu evrimin çok tabii yanlış ve e, evrimi kabalaştıran kaynaklardan biz girdiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu aslında birbiriyle çatışan iki grubun siyaset malzemesi haline getiriliyor.
Hı.
Dolayısıyla Cumhuriyet'e kadar ve sonrasında burada zaten baktığınız zaman aslında mesela e, Osmanlıca üreten, Osmanlı'ya ait dediğimiz aslında birkaç insan vardır evrim hakkında doğru dürüst bilgi veren.
Mesele burada galiba.
Öbürü ise tamamen aslında dönemin tarihsel e, düşmanlarının çatışmasına malzeme olmuştur.
Anlıyorum.
Bence bugüne kadar yansıyan şey de aslında bunun aksettiği bir durum yani.
Hocam sizin eklentilerinizi alalım.
Ee, belki hocamın söylediğine bir şöyle bir çağrışım oluştu bende. Vaktiyle e, o İslam bilginin tam ismini bilmiyorum ama e, birisi ona ben Allah'ın varlığını bin kere e, ispat ettim diye övünerek gelince sen demek ki Allah'ın varlığından bin kere şüphen varmış da ondan ispata kalktın. Yani malzemesini evrimden alan bir e, temel bilim e, kökenli bir e, anlayış. Ben öyle zannediyorum ki orta noktayı bulmada zorlanmaz ve bilgisizliğin bu, oluşturduğu boşlukları evangelistlerin e, dayatmaları e, tahmin ediyorum.
Türkiye'deki bir bilgi kirliliğini onlara borçluyuz aslında yani.
E, O boşluktan bir takım sıkıntılarımız oluyor.
Sonra diyorlar ki sizin kendi geleneğinizde bu var zaten Müslümanlıkta bu çatışma diye.
Evet.
Bunu pazarlıyorlar. Yani, yani ben en azından kendilerini hani bir yekten e, Müslüman hissedenler için söylüyorum. Ben böyle kimlik takınanlar için söylemek istiyorum ben bunu.
Hı hı.
E, zaten hani tarihsel olarak oryantalist bir bakışla sizi öteleyenleri siz kucak açmış oluyorsunuz. Eğer evrimle kendi Müslümanlığınızı çatıştırıyorsanız.
Evet. Programın son dakikalarına giriyoruz. Sayın Kence ve Sayın Arın'ın da sözlerini alayım.
Evet, ben de maalesef e, bu e, yaratılış e, konusunun e, Amerika'da tutunmayıp, e, çok etkili olamayıp Türkiye'ye e, ihraç edilmesi ya da ithal edilmesi belki de diyebiliriz ya da her ikisi de bu e, gerçekten yanlış olmuştur ve e, bunu e, yetkililerin e, görmeleri ve bu e, buna e, önlemeleri gerekir. E, bilime karşı saygısızlık, bilimin e, bilim toplumu olamama, yani bilime güvenmeme, bilimsel düşünememe e, gibi bir e, gençlik yetişiyor. Bu herhalde hiç kimsenin istemeyeceği bir şey.
Anlıyorum. Sayın Aran, siz de bitirelim.
E, katılıyorum tabii. Esas mesele budur. E, bilimin e, anlaşılması, anlatılması, paylaşılması gerekir. E, böyle bir süreçtir. Evrimi de fazlasıyla içerir. E, bu tartışmanın biraz daha üstüne çabucak çıkmayı istiyorum ben ve e, bilim dergisi olarak tabii bizim e, buna daha fazla katkımız olsun diye e, uğraşıyoruz.
Hı hı. Evet.
Okurlarımız bazen şikayet ediyorlar. Her sayınızda evrim var. Evet, mutlaka olacak. E, bizim bunu anlamamız gerekiyor.
Peki.
E, gerekçemiz bu.
Peki.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum konuklarımıza. Bu güzel e, tartışmada bizle birlikte oldukları için. Sağ olun efendim. Efendim bugün evrim teorisi mi, yaratılış teorisi mi, yaratılış mı, teori mi, değil mi? Bütün bunlar yan yana gelebilir mi yoksa ayrı ayrı şeyler mi? Konuklarımızla birlikte bu sorunun yanıtlarını aradık. Bu saate kadar bizimle birlikte olduğunuz için sizlere de çok teşekkür ederiz efendim. Saygılarımla.